Uğurcan'ı Fenerbahçe istedi ama Galatasaray alamadı. Bakın Fenerbahçe'nin Altan süreci güzel anlattı. Benim oralara gelmeme gerek yok. Bence irtibat kurulmuş, oyuncu niyetlenmiş, kulübü vermemiş. Tamam mı? Nedenler çok önemli değil. Ama Fenerbahçe'nin iki tane milli statüde kalecisi var. Livakovic var. İrfan Can Eğribayat var. Ama Galatasaray'ın yok.
Doğru.
Ve Galatasaray da istedi Uğurcan'ı. Yani bir panik düğmesi varsa kaleci konusunda Galatasaray'ın basması lazım o düğmeye. Yani bu süreç Uğurcan'ın Trabzon'da kalmasını sağladı. Galatasaray'a gitmemesini sağladı. Yani normalde Galatasaray'ın asılması lazımdı. Muslera gitti. Paraları kaleci arıyorlar. Türk kaleci bulalım, kontenjanımızı, yabancı kontenjanımızı ortaya kullanalım diye düşünüyorlar ki Fenerbahçe de öyle düşünüyordu Uğurcan'ı isterken. Ama e, dediğim gibi Uğurcan'ın transferin olmaması Galatasaray'a büyük darbedir. Ve bu e, ortamı sağlayan da Fenerbahçe'nin teklifi oldu.